Abi Bonnie dene. Abi Bonnie eksiği dene. O daha felaket. O efsane. Abi Bonnie. Abi Bonnie. Bonnie Bonnie Bonnie. Lan neymiş lan bu Bonnie? Sonunda indirdim Bonnie'yi arkadaşlar. Ama bugün Hello Neighbor'da Bonnie'ye karşı bir şey yapacağız. Bonnie'nin ne olduğunu bilmiyorum ama herhalde en felaketi buymuş arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakın bir milyon aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şu an kaçtayız tam hatırlamıyorum ama yedi yüz yetmiş bin olduk mu? Ekranda görüyorsunuzdur. Eğer halen aranızda abone olmayan varsa ücretsiz bir şekilde girip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu Bonnie neymiş hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Bonnie! Selamünaleyküm Bonnie. Nerede lan bu Bonnie? Bonnie! E burada. Bonnie. Top var. Bonnie! Bu Bonnie daha mı felaket arkadaşlar bilmiyorum ama hep beraber göreceğiz. Oh! O neydi lan? O neydi? Bonnie! Bonnie!
Hey.
Oh! Bonnie! Oo, yürüdün mü? Ek <laughs> Oha, ekran sallanıyor.
Hey.
Bonnie! Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım, dur. Dur. He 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 diye çağırmayalım, bekle. Bekle. Ver şunu. Al şunu. At şuraya. Geliyor, geliyor. Oh! Oha, oha! Geri de hızlı koştu lan. Bonnie. Al sana. Oo! Oo! Hızlı. Severim. İşte kapıdan çıkma. Çıkma. Oradan çıkma işte. El sallıyor. <laughs> El sallıyor, gördünüz mü? Dur dur şuradan geçeyim. Şuradan geçeyim, bekle. Gelmez değil mi? Allah belanı. Lan. Oy, hiç izin vermiyor. Ben görmeyeceğim. Dur lan dur. Git çıkma çıkma, kapıdan çıkma. Ha, çıkma. Koş. Çıktı mı? Çıktı mı? Hı? Hey diyeyim mi? Hey diyeyim mi? Hey diyeyim mi?
Hey.
Yatağın üstünde. Yatağın üstünde.
Hey.
<laughs> Oğlum ne yapacağım şimdi, tam üstümde. E ben buradan çıktım mı yakalandım. Dur dur. Aa dur dur, orada gidiyor. Gitti lan, vallahi gitti. Hey diyeyim mi?
Hey.
Yatağı kıracak resmen. Tamam gitsin gitsin gitsin, tamam. Bir plan yapacağım. Şimdi gitsin şuradan bir gitsin. Çık la. Ha çıktı. Gitti. Gel.
Geliyor. <laughs> Nerede? Nereye gitti? Dur çıksın çıksın çıksın. Abi çok hızlı ama bu. Bu efsaneymiş lan. Öbürlerine bakarak çok daha hızlı. Bak ekran nasıl sallanıyor bak. Orada. Abi imkansız bu. Gitti. Bak bekliyormuş. Aa top da orada gitti. Topun sesini duydu. Topa geliyor, topa geliyor. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor? <laughs> Ekran kırdın kırdın. Aa! Nasıl bağırıyor? Çıkıp odasına kaçacağım. Oo yakaladı lan. Yakaladı be. Şimdi arkadaşlar bir plan yapmamız lazım. Bu böyle olmaz. Şimdi ben çatıdan... Dur dur çatıya çıkacağım bekle. Bu çatıya öyle kolay... Çatıya atmayayım şunu. Abi çok zor lan bu. Oo hiç izin vermiyor. Yemin ederim hiç izin vermiyor. Ya bir şuraya gideyim. Dur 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 tamam dur. Kendim, kendimin var. Ben çatıya bak. Şimdi arkadaşlar bir plan yapmamız lazım. El, el sallıyor. Bunu çatıya atmam lazım. Bu çöp çatıda dursun ki şu camı kırayım arkadaşlar. Şimdi dur. İçeri gir la. Kapıyı kapat. Kapatmadı ya. Dur. Aa atamadım ya. Çabuk. Çabuk. Hah. Çatı dur. Dur dur düşme. Hah. Şimdi arkadaşlar bize şey lazım. Kutu lazım. O da arka tarafta var. Şundan iki tane. Bir. İki. Yeterli. Yeterli. Gel buraya. Çık şuraya. Çık. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır gelecek. Vallahi gelecek. Gelecek. Tamam. Çok güzel. Bir tane daha. Çok güzel. Şuraya koy. Bir. Öbürünü bunun üstüne koy. İki. Çık şunun üstüne. Çık şuraya. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Hayır. Oo aşağı düştü zannettim ha. Şimdi şu camı kırmam lazım. Geliyor. Aa! <laughs> Buraya çıkamaz değil mi? Odaya çıkabilir mi? Hey deyip çıldırttırayım mı? Hey diyeyim mi? Çıldırır yemin ederim. Aşağıda aşağıda.
Ne oldu? Aa, giremezsin değil mi? <laughs> Bonnie! Oo, gözlere bak. Gözleri gördünüz mü? Oy oy oy. Oy. Bu odayı nasıl açıyorduk? Dur. Dur. Bu değil, bu değil, bu değil. Bana bir kitap ver. Hı. Şu resmi at. Bu resim kırılsın. Oo, girdi mi lan? Abi girdi zannettim ha. Dur, anahtar. Ha. Ee, aa, anahtar yok. Aa, ha burada burada, tamam tamam, yanlış hatırlamışım ben de diyorum. Anahtar nerede? Aç şu kapıyı. Tamam, bu kapımızı açtık arkadaşlar. Şuradaki anahtarı da almam lazım. Bak şuradaki masadaki anahtarı görüyor musunuz? Kırmızı anahtar. Bak zoom'la gösteririm. Kırmızı bir anahtar var orada. Onu almamız lazım işte. Onu bir... Aldık lan. <laughs> Aldık yemin ederim. Oo, süper oldu bu. Burada bir şey var mı? Uçak. Al uçağı da al. Tamam, buradan çık. Hey. Hey! How are you? Çatıya... Çatıya mı çıktı bu? Oğlum nerede bu? Evin çatısına mı çıktı bu? Bu kapıyı hayatta açmam. Açmam ben. Ana. Bu çatıda. Bu çatıda. Çatıya ne zaman çıktın sen? Dur. Dur. Ee, e, çatıya nasıl çıkılır? Dur dur dur. Dur. Şu sandalyeyi al bayım şuradan. Şuraya bir koy. Heh. Sandalyenin üstüne çık. Dur dur. Hayır hayır. Ta tamam. Çık şuraya. Çık şuraya. Şuraya nasıl çıkabilirim ya? Ha! Aa, çıkmam imkansız gibi bir şey. Şu ne yapıyordu? Şuradan git. Yok dur. Şuradan gidiyor. Şunu mu açıyor? Bu ne yapıyor lan? Bir şey mi yapıyor bu? Hatırlamıyorum ki. Anahtarı aldık arkadaşlar. Kapıyı açmak için anahtarımız var. Şimdi. Kaç kaç. Düştüm. Huh! Tamam. Anahtarımız var arkadaşlar. Oradaki kapıyı açacağım ama. Bizimki... Oy! Bizimki nerede diyordum? Aha! Aha! Hello?
Hey! How are you? Anahtar mı bu? Değil. Koş. Tamam tamam sıkıntı yok. Bize küçük bir hikaye gibi bir şey anlatıyor arkadaşlar. Araba tekeri geldi. Wilson orada, tamam sıkıntı yok. Buradan devam ediyoruz. Hadi bakalım. İnşallah anahtarım halen duruyordur ha. Ha vur varmış. Tamam tamam tamam. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken sadece bir şey kaldı lan. O da oraya girip o anahtarı kullanmak. Ama oraya girene kadar abi bu beni yer ya. Heh, git oradan, git oradan. Heh, güzel. Beni görme. Heh, arka tarafa git. Görme beni. Çok güzel. Çok güzel. Tamam tamam gidiyor. Aç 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 aç. Aç. <laughs> Geçtim vallahi geçtim. İşte bu be. Of be. Karanlıkta görünmüyor diyor. Tamam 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 tamam. Hadi basement aşağı geldik arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. F'ye bas diyor çağırmak için Bonnie. Çağırmam lan. Bonnie'yi mi çağıracağım buradan? Arkadaşlar acayip sessiz olmamız lazım burada. Bismillah bismillah bismillah. Bir şey var mı benim kullanabileceğim burada? Tam yok yok yok. Tamam. Şş, şş, şş. Şuradan bak şuradan bak şuradan bak. Delikten bak. Tamam yok tamam tamam. Aç aç aç. Aç. Burası sahte. Biliyorsunuz. Şunu at. Şu kırılsın. Kırılmadı. Dur toplar atayım. Şu kırılsın. O zaman ben kırarım. Kırdım. Şimdi ışık yok mu lan? Hadi be. Bana ışık lazım. Çekilsem. Çekil. Burada ışık yok muydu? Şunu alsam şöyle. Bana ışık lazım arkadaşlar. El feneri falan yok mu ya? F F F. Ah, el feneri yok. Neyse dur çıkar. Buluruz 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 bekle. Abi çok sessiz olmam lazım. Bu ne? Bunu açsam bu... Abi gelir. Bonnie gelir vallahi gelir. Şimdi dur. Bura kilitli. Abi bir şey gözükmüyor ki burada. Çok karanlık. Çağırayım mı? Abi çağırmayacağım lan. Vallahi gelir. Abi karanlıktan bir şey göremiyorum ki. Tamam ben buradan geldim. Tamam tamam dur. Buradan geldim. Ha şura şura şura. Aç. Tamam. Kapat. El feneri yok mu el feneri? El feneri, el feneri. Neyse dur. Sa- sa- şarkıyı sonra söylerim arkadaşlar. Şimdi acelesi yok. Gitti. İçeride ne var? Hiçbir şey yok. Tamam. Bonnie'yi çağırmayacağım. Bu ne? Bonnie buraya kaka mı yaptı? Burada da bir şey yok. El feneriniz yok mu arkadaşlar? El feneri lazım bize. Bonnie yukarıda arkadaşlar. Burada olmuyor. Bir hey desem var ya. Abo öyle bir koşar ki buraya. Kapı ters açıldı. Eee... Ayakkabı mı? Ayakkabı!
Bana el feneri lazım. Bura aç. He, böyle kapatmış burayı. Aç, koy şunu şuraya. Aç kapıyı. Bak bundan da burayı kapatmış. Aç şurayı. Tamam bak bu geldiğimiz yerde arkadaşlar. Tamam güzel. Şunları çekeyim de en azından şuradan geçelim be. Oh, ha, tamam tamam. İlk geldiğim yermiş. Tamam güzel. Korktum lan birden. Burada açılıyor. Aa bura nere? Aa bura nere? Değişik bir yere geldik ha. Alın bana bir el feneri verin ya. Bura kilitli. Ne var burada? Baksana lan. Aa bakmıyor. Bakamıyorum. Açıldı. Kapıyı kilitlemişler. Bu kapıyı da açalım. Nerenin bu? Ah el feneri değil mi bu? Vallahi el feneri. Oh be. Oh be. Tamam bu güzel oldu. Şimdi. Bunun içinde bir şey yok. Şu vanayı mı çevireceğim? Yok. Dur bakalım arkadaşlar. Şimdi şuradan. Bura kilitli mi? Ha, bura kilitli tamam. Orayı bir şekilde. Ha, bu dolapmış tamam. Dur bakayım. Oraya bir şekilde geçmem lazım. Şurada mı kilitliydi? Ha bura açık lan. Bura ne ya? Ne oluyor bu? Ha bak kilitli olan yer. Çek şunu. Aç şurayı. La bura nere? Aa bir şey yok burada. Aa bu. Buraya ben geldim. Ha geldim tamam tamam. Şuradan geç. Şurada bir kapı var. Aha. Düğme var burada. Bas. Alo. Abi ne yapacağım ben burada? Ne yapacağız? Ah. Oh. Oh. Bu ne lan? O vallahi kırdım ha. Şöyle kafa atsam kırılır mı diyecektim. Keşke söyleseymişim. Eee... Eee... Akıl verin. Eee... Dur şu elektriği kapatmam lazım. Şunu takip et. Oha nereye gidiyor lan bu? E, takip de edemiyorum. Nereye? Dur lan şu taştan bir tane versene. Şunu atsam durmaz mı? Durmadı lan. Açılmıyor değil mi? Şunu takip etmem lazım da. Bunu ben nasıl... Abi yukarı gidiyor ki bu. Yukarı gidiyor değil mi? Elektriği bir şekilde...
Abi bu elektriği çözemedim ha. Bonnie gelecek şimdi, duyacak bizi yemin ederim. E, elektrik de... Arkadaşlar bilen var mı? Yorum kısmına bir yazsın ya. Ne yapacağım? Lan o kadar da uzak geldik, ne güzel kurtulmak üzereyiz ya. Ee, buradan geçemem mi lan? Şunun üstüne çık. Şunun üstüne çık. Atla. Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Burada geçeceğim yeri yok değil mi? Ne yapacağım şaşırdım ya. Benim elimde ne var? Bir, bir bu el feneri var. Abi şunu bir şekilde kesmem lazım da. Bunun içinde ne var? Kapı. Çıkış kapımız. Çıkış kapımız orada ama. Kilitli. Ee, dur. Şimdi bekle. Şuradan çıkılmıyor zaten değil mi? Aa, imkansız. Tamam şuradan. Bak bura kırmızı, burayı yeşil mi yapacağım bir şekilde? Dur lan televizyonu bir aç. Hah. Bu işe yarar mı lan? Lan atma atma. Niye attın lan? Basıyorum düğmeye ama. Ee, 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 nasıl yapacağım? Bir şey de olduğu yok ki. Ben açıp kapatıyorum. Burada bir şey yok. Abi çözemeyeceğim ben bunu. Dur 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 dur. Tamam başa git. Başa git. Dur bakayım bir. Burada bir şey var mı? Yok tamam. Sıkıntı yok. Dur. Gel şuraya. Şimdi. Neredeyim ben? Burası neresi? Tamam daha başa git. En başa mı geldik? Ulan ödümü kopardım be. Dur bakayım bir. Buralarda ben bir şey... Ha! Burada! Ha, burası açılmıyor. Ha, burayı açtım ya lan, doğru. Elektriği kapattım. Orayı bulmam lazım. Dur dur. Lan el fenerini niye attın? Allah belanı verme. Al şunu. Al şunu. El fenerini niye attın? <laughs> El fenerini niye attım? Aa burada vallahi burada. Dur. Dur. Doğru yoldayız. Niye tükürüyorum ben? Dur. Yes! Açtım lan. Vallahi açtım. Dur. Ee, e, e.
Karşı, karşıya nasıl geçeceğim? Ee, şurada sanki merdiven gibi bir şey yapmamışlar mı bana? Lan merdivene benziyor yemin ederim. Aa. Tamam da ben buradan nereye geç? Buraya mı geçeceğim? Nereye geçeceğim ben buradan? Tamam bunu yapmışsınız ama. Ee, ben bir şey anlamadım bundan. Bak merdiven gibi bir şey yapmışlar arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Buradan yukarı çıkabiliyorum ama şuraya nasıl gireceğim? Ah, burada bir anahtar gibi bir şey mi var yoksa lan? Şuna mı basacağım? Yo abi burada ne var? Benim görmediğim bir şey mi var burada? Bak şimdi şura açılmıyor değil mi? Kitle. Ş- Kafam var. Şura var ya şura. Şu kapı var ya. Çıkış kapımız arkadaşlar. Ama oraya bir şekilde geçmem lazım. Ee, nasıl yapacağız bunu? Şuna da basamıyorum. Bas. Bir tane kırmızı ışık var. Aa, çözemedim ha. Şurada bir şey var ha. Burada bir şey var. Buraya çıkacağım ama niye? <coughs> Neredeyim lan ben? Oğlum ne oluyor?
Before you clock out.
Burası neresi? Geç lan şuradan. Heh, geç. Geçemiyorum ki. Abi buranın bir şey olması lazım. Durduk yere buraya böyle yapmazlar ya. Bu merdivenden buraya çıktım, tamam. Bura kapalı. Allah Allah. Ee, elektriği tekrardan açsam. Şuna şey... Dur lan. Şimdi burayı kapattım, kapı açıldı ya. Tamam dur. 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 Lan atma şunu de bir de. Aa! Dursene. Bu yapar mı lan? Aç. Yapmıyor lan. Bir şey yapar zannettim de yapmıyor. Tamam dur. Tamam sıkıntı yok. Dur geriye git. Ah yanlış geldim dur. Koş. Neredeydi lan benim kapı? Kafa karıştı. Dur bura değil. Şuradan. Şuradan. Burada bir şey var mıydı? Burada bir şey yok. Şuradan. Ee, bu değildi. Buradan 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 buradan. O elektriği tekrardan açmam lazım.
Ee, aa burada. Heh. Aç şunu. Tamam. Geç. Şimdi dur. Oraya tekrardan gideceğim, bekle. Bonnie yok ha bu arada. Bonnie yukarıda arkadaşlar. Bonnie yukarıda. Aa bu ne lan? Ah! Lan el fenerini atıyorsun. Bir tane daha mı var? O iki tane. Aç şurayı. Aa çıkış! Lan çıkış! Açılmıyor. Ee, yeşil ışığı nasıl yakacağım? Aç şunu şuraya bir. Bak yine kapanmış ama. Abi nasıl yapacağım ben bunu? Üf. Abi gelmiş. Açılsana sen de ya. Abi buradaki yeşil ışığı ben nasıl açacağım? Ee... Ha burayı açtım şimdi. Doğru lan. Koş. Tamam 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 açtım orayı, doğru ya. Bura mıydı? Bonnie geldi. Ulan Bonnie. Bonnie geldi, yakaladı beni. Allah, Bonnie aşağı gelmiş. Abi. Ses ol. Hayır sus. Bonnie geldi.
Hey.
Niye hey dedin ki? Niye hey dedin ki? Abi bilmeyerek hey'e bastım. Dur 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 dur. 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 Bonnie geldi artık. Bonnie aşağı inmiş arkadaşlar. Gir. Sus. Abi imkansız. Yapamayacağım arkadaşlar herhalde. Ödüm koptu lan. Dur. Şu el fenerini kapat. Sessiz. Sus. Orada gidiyor bak. Abi beni nasıl gördün ya? Sessiz sessiz gidiyordum ya. Abi imkansız be. Sus lan. Geliyor. Kapat. İmkansız. Vallahi yapamayacağım herhalde. Son kere deneyeceğim arkadaşlar. Vallahi yapamayacağım ben.
Ulan Bonnie, ulan Bonnie. Zor musun harbiden ha? Koş oğlum lan, koş. İmkansız. Vallahi zormuş. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka bölüme görüşürüz. Allah'a emanetsiniz abi. Vallahi yapayım. Sona geldim ya. Oraya kadar koşacağım. Gidemiyorum. Bak. Bak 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 bak. İzle izle izle. İzle. La geç. La geç. Heh, bak. Bak. Kapatsam sessiz gitsem bile geliyor. Aa yok. Vallahi yok. Yakalıyor ya. İmkansız. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Lan ne yapacağım zannettim bir an var ya. Video izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın serilerimizi kaçırmamak adıyla aşağıda iki tane video mevcut hazır arkadaşlar. Girip onlardan bir tanesini tıklayın. Serimizi hiçbir şekilde kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka yarın yepyeni bir videoyla tekrardan görüşme ümidiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi bakalım.